GrkmVideo'dan herkese tekrar merhaba. Ee, bu videomuzda sizlere e, Photoshop'ta bir video, e, Photoshop'ta resmin istediğiniz bir kısmını nasıl bulanıklaştıracaksınız, blur yapacaksınız, bunu göstereceğim sizlere. Ee, bildiğiniz gibi profesyonel makineler otomatikman bu blur ayarını yapıyor ve daha fotoğrafa daha bir güzellik e, sunuyor diyelim. Şimdi size bunları göstereceğim. İlk önce Photoshop'umuzu açalım ve File menüsünden istediğiniz bir resmi File menüsünden Open diyerek istediğiniz bir resmin bulanıklaştıracağız şimdi. Gördüğünüz gibi benim resmim bu. Bir dakika. Hmm. Evet arkadaşlar. Şimdi burada yağmur damlası şey, mesela şimdi bunu kontrol artı tuşlarıyla yakınlaştıralım. Şimdi burada yağmur damlası var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Blur tool yazıyor. Eğer sizde böyle bir şey falan varsa buna sağ klik atarak e, burada blur blur to, blur'la yani sharper şeydi, canlılık mı öyle bir şeydi sanki, hatırlamıyorum. Blur bulanıklaştırma, bu da yakma, öyle bir şeydi. Biz buradan blur tool'a tıklıyoruz. Mesela biz ortadaki lale ya da şu üstteki lalenin görünen kısmı olmasını istiyoruz. Burada da bulanıklığın ne kadar ağır olabileceğini ayarlıyoruz. Mesela altmış iyidir. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi bura zaten böyle bir kararma olayı oldu. Bulanıklaştı. Mesela şurayı şöyle bulanıklaştıralım. Evet. Şurayı da şu şekilde bulanıklaştıralım. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi şimdi ama tek olması için öbür tarafları da biraz bulanıklaştırmamız gerekiyor. <laughs> Eğer bayağı bir büyüklükte yaparsanız, e, Photoshop, eğer bilgisayarınız kasıyorsa bayağı Photoshop hata verebilir ve kapanabilir. Çalışmayı durdurdu diye bende de böyle oluyor. Onun için biraz abartmayın yani, şöyle beş bin piksellik falan abartmayalım. Evet. Gördüğünüz gibi şu anda bunlar karardı böyle. Bu kaldı. Gördüğünüz gibi yani biz neyi göstermek istediğimizi anımsatıyor. Yani mesela biz bu laleyi de göstermek istemiyoruz. Şöyle. Ben bu yaprağı göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bunlar şu anda bulanık. Tek bu. <laughs> Doğru değil mi? Bulanıkla-, bulanıklaştırma işlemi tamamen böyledir arkadaşlar. Sonra file, um, save as, kaydedelim. Tamam. Artık çıkabiliriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi bu shopladığımızı açalım şuraya. Bir de normal olanı açalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, arada çok büyük bir fark var. Bunu profesyonel makineler e, sadece sizi gösterir ve arka planı blur yapar. Bunun gibi eğer bir profesyonel makineniz yoksa bununla arkayı blur yapabilirsiniz. E, çok güzel bir görüntü ortaya çıkar. E, e, blur işlemi bu kadar basit. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet, Allah'a emanet olun.